Gördüğünüz gibi herkesin arabaları dolu.
Ну, вряд ли, конечно, дойдет.
Herkesin arabaları dolu. Evet, şu an gördüğünüz gibi ekmek raflarının hepsi boşalmış durumda. Marketi yağmaladılar resmen. Bütün ekmekler, hamur işi şeylerin hepsi tükendi.
Ой, ой.
Gördüğünüz gibi şöyle artık bütün arabalar dolu. Kimsenin eli boş değil yani. Şöyle bir çekeyim. Uzun kuyruk. Ben buraya öğrenci olarak geldim. Benim gibi birçok öğrenci arkadaşım da var burada. İstanbul'dan, Sakarya'dan, Türkiye'nin her bir yerinden öğrenciler var. Buraya öğrenci olarak geldik. Bu sabah saatlerinde saat beş buçuk altı sıralarında e, Rusya'nın işgal duyumlarını aldık. Şu an etrafta ambulanslar, itfaiyeler vesaire geziyor şu anda. Olduğumuz yerde şu anda pek bir tahribat yok. Fakat biraz daha merkezlerde evet bomba sesleri geliyor. Biraz da e, şehir merkezinde, biraz daha giriş taraflarında böyle sıkıntılar olabilmekte. Şu an Ukrayna ordusu işte Rus ordularıyla e, çarpışıyor. Türkiye'den yardım bekliyoruz şu anda. Dışişleri Bakanımız da bize e, açıklama yaptı. Şu an evlerinizde kalın, hiçbir yere gitmeyin dendi. Fakat yanımızda hiç nakit para olmadığı için bankamatiklere geldik. Fakat e, az önce Rus e, yandaşlar konuşurken duyuldu. E, sanırım bankamatik arıza yaptı. Bu yüzden para çekimleri durdu. İnsanlar şöyle göstereyim ben size. Orada şu anda duruyor. E, şu anda bekliyoruz. İnşallah bir çıkış yolu buluruz. Marketlerde şu an neredeyse yağmalanmak üzere. Sürekli bir akın akın gelmek söz konusu oralara. Neredeyse hiçbir şey kalmamış durumda. Herkes stok yapmanın derdinde. Sabah saatlerinde zaten Ukraynalı vatandaşlar e, buralardan hemen hemen terk etti buraları. Çok e, yüksek bir trafik vardı. Herkes benzinliklerden benzinliklerin yakıtlarını alıp e, Harkov şehrini terk ettiler. Dediğim gibi sabah saatlerinde bomba seslerine uyandık burada. Durum birazcık içler acısı. Rusya pek acımaya niyeti yok. Zaten sürekli e, Zelenski'yi de tehdit etmekte. Artık kaybettin, burayı bize teslim et, anlaşmaları imzala. Zorla bir güzellik söz konusu. Umarım her şey olacağına varır. Burada Türk arkadaşlarımızla beraber bekliyoruz. Birçok şehir e, bomba altında. Bazı havaalanlarının bombalandığı söz konusu. Bazı limanların da bombalandığı söz konusu.
Umarım Ukrayna bunun altından kalkabilir. Biz de Allah'tan sabır diliyoruz Zelenski'ye, buranın Cumhurbaşkanı. Umarım her şey eskisi gibi olur, güzel olur.